Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Ortaöğretim Arapça dokuzdan, yani dokuzuncu sınıf kitabıyla devam ediyoruz. Sayfa otuz dört. İstemi' dinle ilel kelimati kelimeleri ve i'idha ve onu tekrar et. Burada arkadaşlar bize cezimi anlatıyor. Cezimin özelliği şu. Kendi e, üzerine geldiği harfi kendinden önceki harfe bağlar arkadaşlar. Şimdi göreceğiz cezim, yani burada bize cezmi anlatıyor. Üzerine geldiği harfi kendinden önceki harfe bağlar dedik. Bakalım. Burada H harfi var gördüğünüz gibi, bir de lam harfi. Bu lam harfini kapatıyorum. Önce H'yi okuyalım arkadaşlar. Üzerinde üstün olduğu için geçen derste öğretmiştik. H diye okuduk. Şimdi lam harfime baktım. Üzerinde cezim var. Lam harfini seslendirmiyorsunuz arkadaşlar. Lam harfini direkt diğerine bağlıyorsunuz. Hel. Yine buraya bakıyoruz. Mim harfi okumak için esre koymuş. Mi diye seslendirdim. Mim harfinden sonraki harfe bakıyorum. H harfi üzerinde cezim var. Buna artık ses veremiyorsunuz arkadaşlar. Direkt önceki harfe bağlıyoruz. Mih. Sonraki harf nedir? Nun harfi ve üzerinde üstün var. Seslendiriyoruz bunu. Mihne. Artık mihnetündür büyük ihtimalle ama okudu, şey dinlediğinizde onu göreceksiniz. Mihne diye biz tamamladık arkadaşlar. Bu şekilde devam ediyor. Min, men, bel, mesrah, yevmün, istemi', istemi', mektebe, meşgul, meşgul, Ahmed, eşkuru, eş, bakın elifi okudum, E harfi, şın harfi cezimli olduğu için ona bağladım. Eş, kuru, medrese, yehrucu, yerkebu diye tamamlıyoruz. Diğer sayfamıza bakalım. Burada da bize arkadaşlar şeddeyi öğretiyor. Şeddenin özelliği isminde de var arkadaşlar. Üzerinde geldiği harfin çift okunmasını sağlıyor. İstemi'a dinle ilel kelimat kelimeleri ve idha ve onu tekrar et. Bakalım sebura diye okuyoruz. Arkadaşlar burada sin harfimi okuyayım. S. Bakın üzerinde üstün var. Sonra açıyorum. Şedde B harfinin üzerinde. O yüzden ben B'yi iki defa okuyorum. Bakın iki defa yazdım. Şeddenin üzerindeki harf ne? Ötre. O yüzden biz ona U sesi veriyoruz arkadaşlar. Sebu.
Sonra devamı var zaten. Sebbure. Yine burada bakalım. Tek tek okuyalım. Mim harfinin üzerinde ötre var. O yüzden mü diye okudum. Dal harfinin üzerinde üstün var. O yüzden D diye okudum arkadaşlar. Şimdi Ra harfinin üzerinde şedde olduğu için Ra harfini iki defa okuyorum. Yazdım gördüğünüz gibi. Ra'da e, şeddenin haricinde hangi hareke var? Esre var. O yüzden arkadaşlar i diye seslendirmek zorundasınız. Müderris. Son olarak bir tane daha gösterelim. Mim harfi üzerinde ötre var. O yüzden okudum. Mu. Ayın harfinin üzerinde e, arkadaşlar üstün var. A diye okudum. Lam harfimde şedde var. O yüzden lam harfimi iki defa yazıyorum. Harekesi bir tane daha hareke var. Esre. O yüzden onu seslendiriyorum ve muallim diye tamamlıyorum. Sanırım anlaşılmıştır. Devam edelim okumaya. Tetefettehu. Bünniye. Bakın burayı gösterelim. B harfinin üzerinde ötre var. E, Ü diye okudum. Nun harfinin üzerinde şedde var. İki tane yazdım ve harekemiz esre. Geçiş yaptım. Y'nin üzerinde de şedde var. O yüzden arkadaşlar biz Y'yi de iki defa yazıyoruz. Şuraya da üstün koyalım. Bir tane de E sesi verdik. Sebbaha, seyyare, hallak, evvel, yufaddilu, temmuz, mümessil, Muhammed, cen, cenne. Bakın iki tane cennet, tennure. Sanırım sıkıntı yok. Olursa da zaten yorumlar kısmında paylaşmanız yeterli. Burada ne istiyor? İstemi' dinle ilel kelimat. Kelimeleri dinle ve ihtar seç el kelimate kelimeleri mesmuate işittiğin. Kema gibi fil misali örnekteki gibi. Diyor ki kelimeleri dinle ve örnekteki gibi duyduğun kelimeyi işaretle. Bunu yapabilmemiz için dinlememiz lazım. Böyle bir imkanımız yok arkadaşlar. Ben okuyayım. Be'ade, e, be'ade, en, enne, levnuhu, levvenehu, kul, galle. Bu birinde cezimi birinde şeddeyi öğretmiş hepsinde. Kable, gabbele, men, menne, em, ummuhu, in, inne diye devam ediyor. Aşağıdaki de aynısı. İstemi' dinle ilel kelimati, kelimeleri dinle ve da koy harekatiha, onun harekesini koy. Dinleyemediğimiz için arkadaşlar harekesini koyamıyoruz. O yüzden yan sayfaya geçiyorum. Burada artık bize tenvinleri öğretiyor. Tenvinler aslında arkadaşlar sizin bildiğiniz üstün, esre ve ötrenin Çift hali. Eğer bunlar çift olursa arkadaşlar biz bunlara tenvin diyoruz. Tenvinin özelliği sonunda bir nun harfi varmış gibi okutuyor harfi. Eğer üstün çiftse an, en sesiyle okutur. Eğer ötre çiftse un, ün sesiyle okutur. Eğer esre çiftse in, ın sesiyle okutur arkadaşlar. İstemi' dinle ilel kelimati kelimeleri ve aidha ve onu tekrar et. Burada bize üstünü öğretiyor arkadaşlar. Kitaben. Bakın B harfinin sonunda normalde e, nun harfi yok. Ama ben onu okurken kitaben diye okudum. Defteran. Bakın nun varmış gibi. Müderrisen. Nun yok ama varmış gibi. Sonuna hepsinin sonuna nun ekledim gördüğünüz gibi. Me, müderriseten, muvazzafen, muvazzafeten, yevmen, mümessilen diye arkadaşlar okutuyor. Geldik aşağıya. Burada da ötrenin çift hali ün ya da un sesi verecek. Kitabun, defterun, hepsine n, n, n ekliyoruz arkadaşlar. Müderrisun, müderrisetün, muvazzafun, muvazzafetün, yevmün, mümessilün diye okumuş oluyoruz. İstemi'a dinle ilel kelimat kelimeleri ve aidha ve onu tekrar et. Burada da esrenin çift hali. İn ya da ın sesi okutuyor. Kitabin. Bunu unutmuyoruz. Defterin, müderrisin, müderrisetin, muvazzafin, muvazzafetin, yevmin, mümessilin diye tamamlıyoruz arkadaşlar. İstemi'a dinle ilel kelimat kelimeleri ve aidha ve onu tekrar et. Bunları size hocanız zaten dinletir. Ben yine de üzerlerine yazdım. Bakalım. Muhammeden, mescidin, hayyün, muallimin, cidden, uhtun, ümmün, ebun, ehlen, zehraten, bihayrin, defterin, eyzan, allemu, alemun, beytin. Harekeleri bitirmiş oldu arkadaşlar. Burada da size tamamını kullanarak öğretmeye çalışıyor. Anlamlarını sormuyor zaten. Söyleseydi biz anlamlarını yazardık. Şurada anlamını yazmışım. İlk başladım ona anlamını yazmaya. Bu şekilde arkadaşlar diğer sayfamıza geçmiş olalım.
İstemi' dinle ilel kelimati kelimeleri ve ihtar seç el kelimate kelimeyi mesmuate işittiğin duyduğun kemafil misali örnekteki gibi. Örnekteki gibi duyduğun kelimeyi seç diyor. Dinle seç. Bunu yapabilmemiz için dinlememiz lazım. O yüzden bu kısmı size bırakıyorum. İstemi'a dinle ilel kelimati kelimeleri dinle ve da koy harekatiha ve harekesini koy. Yine bunu arkadaşlar dinleyerek siz yapabilirsiniz. Şu an böyle yapabilmemiz mümkün değil. Burada da bize yine istemi'a ilel kelimat kelimeleri dinle ve e'idha ve onu tekrar et. Burada bize arkadaşlar med harflerini öğretiyor. Med harflerinde Kur'an-ı Kerim'de ayrı ama burada şunu bilmeniz bizim için yeterli olacaktır. Zaten bir elif miktarı uzatıldığını bilin. Onu Kur'an'da öğreneceksiniz. Eğer med harfimiz elif ise arkadaşlar ve sakinse yani hareketsizse kendinden önce gelen harfin harekesi üstün olur. Eğer vav harfi, üç tane med harfimiz var. Elif, vav, ya. Eğer vav sakinse kendinden önceki harfin harekesi ötrü olur. Eğer e, harfimiz y harfi ise ve sakinse yani hareketsizse kendinden öncekinin harekesi mutlaka esre olur. Bunu bilmeniz şu an için yeterli. Burada mesela elif var. Harekesini o yüzden arkadaşlar gördüğünüz gibi üstün koymuş. E, Halik, Salih, Halid, Bab. Bir elif miktarı uzatıyorsunuz. Seyyare, Ramazan, Gufran, Şevval diye bitiriyor. Yine kelimeleri dinle ve tekrar et. Hepsi aynı. Burada ötreyi şey vav'ı vermiş. O yüzden vav'dan önceki harfin harekesi ne olacak? Ötre olacak. Gördüğünüz gibi hepsinde ötre. Kubul, huzu, huzur, culus, duhul, usfur, huruc, fedur ve şuhur diye arkadaşlar şuhur diye okunuyor. Son kısma geldik. Burada da yine kelimeleri dinle tekrar et. Burada da y'yi vermiş arkadaşlar. O yüzden esre olacak harekelerimiz y'den önce. Y harekeli olsaydı böyle bir kural geçerli değil arkadaşlar. Hareketsiz olursa. Kebir, sagir, kerim, rahim, davil, aziz, alim ve sahih diye bitiriyoruz. Sayfa kırka kadar geldik. Sanırım bir ders daha yapacağız. Ondan sonra arkadaşlar artık Arapça öğrenmeye başlayacaksınız. Arapça kelimeler, tercümeler, anlamları vesaire. İnşallah bir ders sonra onu da e, tamamlamış olacağız ve normal Arapçaya geçmiş olacağız. Diğer derslerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Bu arada iz, e, arkadaşlarınıza da tavsiye ederseniz onlar da faydalanmış olurlar. Görüşmek üzere tekrardan.